bakıyor musunuz? Hı, hı hı. Sedatlar mahallede devri atıyorlar. Bir de sizin oğlanı yine o beyefendi bıraktı okula. Hanımın arkadaşı. Anladım Volkan, anladım. Hı hı. Bir sorun yok yani. Bir sorun yok mu? Ay <laughs> sen beyefendi görmemişsin. <laughs> Hayırdır? Ne? Özledim. Buraya öyle kafana esince gelemezsin. Oğlumu görmeye geldim. Ara MKC, ara. Ara, önce bir ara müsaitsek gelirsin. Burası senin evin değil. Canım ya, sana çiçek aldım. Neden? Çünkü sevdiklerimden kolay vazgeçemiyorum. Sen sevdiklerini kendinden vazgeçiriyorsun. Tamam bak, tamam, evet. İş kısmında haklısın, ama artık o iş değişecek çünkü son bir işim var. Ondan sonra tamamen beyin kısmına geçiyorum. Beyin. Ne beyin? sana sürpriz yapacaktım ama madem sordun o zaman anlatayım. Sormadım MKca. Alma bana çiçek. Çekil. Bak eğer koparıldılar falan diye diyorsan o zaman tamam anlıyorum ama yani Ya sen eski karına niye çiçek alasın ya Ne sıfatla? Kocan. Bak, bak sen benim kocam değilsin biz boşandık. Boşandık. Ne yapıyorsun? Sen? Bir dakika ya, lütfen yani bir sırtıma bakar mısın? Büyük bir çatışmanın içindeydim. Şov yapma bana, giy şunu. Ya insanlık namına ne olacak ya? Bir baksan. Bir şey olsa gömleğin beyaz kan olur. Giyer misin şunu mutfağın ortasında? Belki içime cam kaçmıştır, ne bileyim yürür kalbe gider. Orada yürünecek bir kalp yok. Giy şunu, hadi. <laughs> Hayırdır? Ne oldu arıza mı var? Artık yok. Allah Allah. Tamirci falan geldi mi çocuklar bana bir şey demedi çünkü. Çocuklar? Tamircinin çocukları. Hani para sormak için. Devri ekiplerini evi izletiyorsun değil mi? <laughs> Sonra beni niye boşadın? Al bu yüzden boşadım. Kontrol manyağısın çünkü sen kimseye saygın yok. Suçlu gibi izletiyor bir de ya. Ha ha o zaman doğru anladıysam sen beni benim sevdiklerimi önemsediğim için boşadın öyle mi? Hayır sevdiklerini onları kontrol edeceğim derken hayatı zehir ettiğin için. Onca sene çalışıp didindiğim şirkette ortak olacakken gidip patronu tutukladığın için. Herif vergi kaçırıyordu. Mali polis misin sen? Sonuçta ben haklı çıkmadım mı? Evet haklıydım ben. Gerçekten bak gerçekten bana haksız olduğun tek bir konu söyle. Tek bir konu. Tamam tamirci gelmediyse o zaman kim geldi ha? Kim geldi evimize? Delireceğim ya. Sana ne ya? Sana bak, ne? Aldırırım parmak izini biliyorsun. Aldırırsın. Öyle birisin çünkü. Ne demek öyle birisin ya? İstediğin kadar Amerikalarda eğitim al, organik beslen, silin giyin. E, o içindeki maço gitmiyor işte, gitmiyor. Demek istediğim şey tamirci çağırsam bu bir daha bozulmaz. Sana sormayacağım tamam mı? Sana sormuyorum ya. Çok da güzel yapmış. Al bak. Karışma bana ya. Karışma benim evime. Bana, girenime, çıkanıma. Yo, iş öyle değil işte. Benim oğlum bu evde yaşıyor. Ya sabır ya. Tamam neyse ben bu çiçekleri bir vazonun içine koyayım da... ...belki ne kadar harika bir adam olduğumu hatırlarsın gördükçe. Al işte al. <laughs> ya ben sana tamirci çağır demedim mi? Ya ben açtım kapat. tamam Sen, ya, tamam. Of. Zaten bu takım senin için giymiştim. Bir şeye bak. Giyme dolaydım ya. Bu ne ya? Islatmaya gelmiştim. Ne biçim anne babasını? Hiç i̇şte benim... Tanınmıyor bana. Hadi örümcek adam. Görüşürüz. Tamam mı? Ya baba ne yaptın? Bunlar yeni ya. İki kere düşündüm giymek için. Çiçeği al, çiçeği.